Bizden bir şey istedi. Sibel'i öldürürken kullandığı silahı istedi. Biz de onu ona vereceğiz. O da bize Kübra'yı verecek.
Sizin bu akşam burada olmamanız lazım. Selim, sen Elif'i ve Derya'yı al. Güvenli bir yere geçin. Tamam. Hadi.
Siz delirdiniz mi ya? Ha? Kafayı mı yediniz? Kız katilin yanında bana sakin ol falan diyorsunuz.
Derya uzatma, tamam mı? Seninle uğraşmak istemiyorum.
İnanamıyorum ya.
Abi siz ikiniz tek mi gideceksiniz ya Seyhan'a? Şaka mısınız ya? Biz de gelelim size. Ne yapacaksınız tek?
Hayır Selim. Aynı hata bir daha yapmayacağız, tamam mı?
Ya en azından yakında bir yerde duralım abi. Ne olur ne olmaz ya.
Ya yardım mı etmek istiyorsunuz? Ha? Derdiniz bu mu? O zaman Elif'i alın güvenli bir yere koyun, tamam mı? Ve gözünüzü dört açın.
Yiğit. Elif annesiz babasız kalsın istemiyorum. Ne olur Kübra'yı da al geri dön. Sağ salim geri dönün artık lütfen.
Tamam hadi. Hadi Derya. Hadi. Al Elif de. Haber verin ha.
Tamam.
Ne oluyor Yusuf? Ne öyle hortlak görmüş gibi bakıyorsun bana?
Ağam. Seyhan takip eden adamlarımız.
Ne olmuş la adamlara söylesene, hasta etme insanı.
Adamları indirmişler ağam.
La kim indirmiş? Bizim adamlarımızı kim indirebilir lan? Beceremediniz mi manyak?
Niyetini anlamadık ağam. İzini de kaybettirmiş.
Ne yapmaya çalışıyor bu serseri ha?
Ağam bana kızacaksınız ama ben size demiştim. Bu Seyhan'ı üzerimize sıçratmayalım diye.
Fıtı fıtı koca karı gibi çeneni çalıştıracağına yanına iyi adamlar al. Serseri. Şimdi defol git. O Seyhan nerede, ne yapıyor? Amacı ne? Hepsini öğren gel bana. Sakın öğrenmeden geri gelme, anladın mı Hüsnü?
Baş üstüne ağam.
Ah Hüsnü. Bir iş halledemediniz ya. İlle elime aldıracaksınız o silahı bana.
Aramazsa? Ya kaçmak için vakit kazanıyorsa?
Arayacak. Onun derdi Kübra değil benim. Kübra'ya bir şey olmayacak.
Değil mi? Sibel'den sonra. Nasıl böyle konuşuyorsun Yiğit?
Ne diyeyim birader? Ha? Biz burada armut gibi otururken kızı çoktan kesmiş midir diyeyim.
Saçma sapan konuşma.
Asıl sen saçma sapan konuşma. Bak silah verdikten sonra ne yapacağımızı düşünüyorum, tamam mı? Dikkatini dağıtma.
Ne yapacakmışız?
Pisliği öldüreceğim.
Sen bana baksana bir. Eğer sen Kübra'nın hayatını tehlikeye atacak bir hareket yaparsan seni Seyhan'dan önce ben gebertirim. Anladın mı?
Ne oluyor lan? Ne oluyor sana?
Ne demek lan ne oluyor?
Lan benim Kübra'yı umursamadığımı mı sanıyorsun? Ha? Ben onun hayatını tehlikeye sokar mıyım lan? Ha? Ben sen miyim?
Ne? Ne yapmışım lan ben Kübra'nın hayatını tehlikeye sokacak?
Ne yapmış mısın lan? Koruma yerine bir dangalağın tekini koymuşsun. Daha ne yapacaksın?
Aferin lan sana. İşte beklediğimiz Yiğit Kılıç. Sen nerelerdeydin ya? 2 gündür yoktun. Sen hep suçu başkalarına at. Belki için ferahlar. Kübra oradaysa bu senin yüzünden.
Lan geri zekalı, sen beni içeri sorguya almasaydın o pislik çoktan yok olmuştu. Anladın mı? O yüzden o herif dışarıdaysa sebebi sensin. Sen ve senin aptal adalet takıntın.
Ben doğru olanı yaptım. Tamam mı? Yapmam gerekeni yaptım. Mantıklı, kanunlara uygun olanı yaptım.
Ha, değil mi? Değil mi? Çünkü sen emniyete gidip o silahı çalmadın değil mi birader? Ha? Ne oldu senin kanun adamlığına? Bak birader, bunu kafana sok, tamam mı? Ne zaman ne kadar gerekirse o kadar delinir kanunlar, anladın mı? Bak, sen ailenin yüze kovmaya yeltendin. O yüzden hep dar kafalı oldun. Hep başkalarının kurduğu kurallara sorgusuz sualsiz teslim oldun. Ben ise kendi kurallarımı koydum, tamam mı?
İyi yedin. Ne oldu kendi kurallarını koydun oyunda? Kaç mezar kazdın? Ha?
Bana bak.
Yiğit, Sibel'in cesedi daha soğumadı. Sen daha dün ağlıyordun. Sibel benim yüzümden öldü diye ne oldu?
Bana bak. Evet. Benim yüzümden oldu, tamam mı? O herifi ilk tehdidinde indirecektim. Ama yapmadım, tamam mı?
Sen hiç akıllanmayacaksın değil mi?
Esas sen akıllanmayacaksın Emir. Bak, beni iyi dinle. Birazdan şu telefon çalacak, tamam mı? Ne olursa olsun bunu benim yöntemimle halledeceğiz, tamam mı? O yüzden eğer sen benim arkamdan iş çevirirsen, başkalarını devreye sokarsan, eğer ben Sibel'in öcünü almazsam ve Kübra'nın kılına bir zarar gelirse...
Ne yaparsın lan? Ha? Ne yaparsın? Sen kimsin lan? Ha? Kimsin sen? Sen Kübra'nın nesi oluyorsun Yiğit? Kübra'yı korumak sana mı düştü? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ben Kübra'nın kocasıyım. Kübra benim sorumluluğumda. Onu korumak da benim görevim. Sen dış kapının mandalısın. Birader.
Elif hissetti gibi nasıl ağlayıp durdu. Zor susturdum. Uyudu bari, çok yoruldu kızcağız da. Ben de dağ evine, ormana falan götüreceksin zannettim. Gele gele sana geldik. Güvenli mi şimdi burası?
Güvenli tabii lan. İçeride dağ gibi annem var. Terliği kodu mu oturtur adam ha.
Bu halde bile güldürdün gerizekalı. Gece gece korkuttuk kadını da ya.
Benim annem korkmaz kızım kolay kolay. Bakma şimdi sen geldin diye hoşuna da gitmiştir onun.
Lan o pastayı üfleyen sen misin?
Şu mu?
Ha?
Efendim işte ilkokul falan.
Anam. Ne kadar değişik çıkmışsın lan. Karamarstık. Ne kadar genciz şu halimize bak.
Kaç senesi var ya bu fotoğrafın?
Sibel yok. Kübra tehlikede. Biz burada böyle tuzluk gibi oturuyoruz. Ne isterdim şu an biliyor musun? Elimizde bir değnek olsa. Böyle dokunuversek. O güne geri dönsek. Bu yaptığımız hataların hiçbirini yapmasak. Sibel bizimle olsaydı.
Öyle bir değnek yok ama Derya. Elimizde sadece bugün var. Başka da bir şey yok.
Kübra'ya bir şey olursa ben artık dayanamam.
Olmayacak. Hiçbir şey olmayacak ya. Kübra dönecek, sonra yine böyle güzel fotoğraflar çekileceğiz. Ağlama ya.
Çay ister misin?
İsterim.
Dur sana bir çay koyayım ben.
Ay sen ne koyacaksın? Ben koyarım. Ne anlarsın sen çaydan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.